This is Metro F M.
Efendim günaydın, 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 sabah şerifleriniz hayır olsun efendim. Uğurlu, kazançlı, bereketli bir gün olsun. Günaydın, günaydın. Aragaz Özsüt sponsorluğunda başlıyor. Ben Deniz Kadir Çöpdemir. Aha bu da Pascal Nouma.
Günaydın.
Ya tamam Pascal, lütfen kendine gel ya. Yeni bir gün, taze umutlar, büyük bir enerji, bol kazanç, bereket bizi bekliyor Pascal.
Ne?
Yürü be Pascal.
Ne enerji abi ya.
Ha.
Üf, çok zor ama. Peki tamam devam abi.
Arkadaş. Arkadaş senin cinsini, cibiliyetini, sen nasıl bir malzemesini anlamıyorum ki ben ya. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim abi. O yok mu?
E tabi feneri kaçta söndürdün, nerede söndürdün, nereden bileyim ben gece yarılarına kadar.
Geç attım abi.
Belli. Çok önemli işler yapıyoruz Pascal. Biliyorsun Aragaz dershanesini açtık.
Evet abi.
İlk hafta tarihi konuları işledik. Bu hafta da matematik işleyelim.
Evet abi.
Sabah sabah insanların zihni açık olur. Matematik işleyerek başlayalım.
Abi ben matematik sevmem.
Matematik hayattır Pascal.
Yapma ya.
Tabii abi, kaç kere, kaç defa, kaç kez, kaçıncı, ne kadar. Hayatta en çok sorduğumuz şeyler hep matematik üstüne, bak dikkat et.
Abi ben geometri seviyorum.
Sen geometri seviyorsun.
Tabii.
Saçmalama, hangi konuları seviyorsun?
Evet. Yuvarlaklar.
Yuvarlak diye bir şey yok abi, ona daire deniyor ya.
E abi üç boyutlular.
Hay Allah'ım ya. Üçgeni biliyor musun?
Tabii var. Var bende.
Nerede?
Bende.
Nerende?
Ü- üçgen vücut var.
Ha doğru diyorsun lan. Peki senin vücut dik üçgen mi eşkenar üçgen mi?
E üç.
Senin vücut eşkenar üçgen Pascal. İkiye böldüğümüz zaman iki tane dik üçgen çıkıyor senden.
Abi iki tane dik üçgen, bir tane silindir.
Vay be. Senin mevzuyu çekmeye çalıştığın yeri biliyorum ama matematik ciddiyet ister Pascal efendi.
<laughs> Evet abi.
Ha, bak bütün matematik hocalarına dikkat et. Hepsi konsolos gibidir.
Niye abi?
Çünkü matematik ciddi bir iş. Senin okulda matematiğin nasıldı? Kaçtı mesela matematik?
Bir, bir.
Ha, o kadar mı kötüydün lan?
Abi her zaman bir numara olacak.
Ya bırak bana böyle alegori yapma. Matematik sence nasıl bir bilim?
Hmm, çok erotik.
Ne alaka ya?
Abi ben şimdi Fransızca birden ona kadar sayayım. Gör bak.
E tamam say.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix.
Oha!
Nasıl Kadir?
Oha bu ne lan? Bunlar sayı mıydı?
Ya, ya erotik mi değil mi?
Ya haklıymışım valla, Fransızca matematik bile erotik lan. Biz Fransızca okusak var ya vallahi astronot olurduk ha. Yani ben onu göremeyeceğim diye çok korktum Pascal.
Öyle mi?
yediden sekizden sonra koptum ben.
Korkma Kadir, korkma Kadir be ya.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Evet Pascal.
Kadir Bey.
Aragaz dershanesine devam edelim kardeşim.
Evet ya.
Daha konuyu işlemeden öğrenci kardeşlerimizden matematik sorusu gelmeye başladı.
Hayda.
Hayda yok, hayda yok. Bugün Aragaz dershanesini açmışız kardeşim. Öğrencilere yardımcı olmak bizim boynumuzun borcu.
Olalım abi.
Simge yollamış.
Simge. Simge?
He, ha, evet evet Simge Simge.
Ona sim ya.
Ya takılma isimlere. Haydar yollasa daha mı mutlu olacaktın? Önemli olan daha mı sevinecektin yani?
Eh.
Önemli olan dinliyor, yolluyor işte ya.
Yok abi.
Neyse daha ne? Soru şu. Ahmet babasından on beş günde bir harçlık almaktadır.
Yazık Ahmet ya.
Mehmet ise babasından haftada bir harçlık almaktadır. Ahmet aldığı harçlığı Mehmet ile bölüştüğünde on günde parası bitmekteyken Mehmet aldığı harçlığı Ahmet'le bölüştüğünde e, parası üç günde bitmektedir.
Hı?
Ahmet'in harçlığının Mehmet'in harçlığına oranı nedir?
Abi biz anlamadım.
Ya kafanı ver arkadaşım ya. Ne anlamadın mı soruyu?
Dur dur bazı şeyleri anladım.
Mesela?
Misal Ahmet'in babası
Niye abi?
on beş günde bir harçlık verir mi?
Doğru aslında, haklısın Pascal.
Haftada bir ver.
Peki Mehmet de haftada bir harçlık alıyormuştu.
Ee, Mehmet'in babası bence Karabük ya da Zampara.
Niye abi, bu nereden çıktı?
Abi zampara adam var ya çok harçlık verir.
Yani zampara adam evladına çok mu harçlık veriyor?
Evet abi.
E nereden biliyorsun abi?
Kendinden.
Peki niye zampara adam çok harçlık veriyor çocuğuna?
Abi vicdan azabı.
Aa bak çok ilginç bu be.
Tabi tabi.
O zaman buradan kadınları uyaralım.
Hı.
Sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz falan bir de o çok cömertleşirse birdenbire, yani böyle çok centilmen, cömert, eli açık falan filan, bir uyanmanız lazım hanımlar. Bir terslik var demektir yani.
Aynen abi. Aynen abi.
Ya ilginç olan ne biliyor musun Pascal?
Ne abi?
Ya kardeşim biz matematik sorusundan yola çıkıp zamparalıkla ilgili bir sonuca nasıl ulaştık ya?
Hı. <laughs> Evet doğru ya.
Valla bizim de yatacak yerimiz yok galiba Pascal.
Yok abi.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Ee, yine Alişan haberi.
Öf.
Ya Alişan çok tatlı çocuk, çok severim ben ya. Alişan'ın kolunda servet değerinde bir şey varmış.
Nasıl?
Ee, şimdi markasını söylemiyorum. O bir saatin, çok değerli bir saatin son çıkan modelini almış.
Kaç para?
Ama sıkı dur.
Söyle.
Önce bu saati kullanan diğer ünlülerin kimler olduğunu söyleyeyim. Mesela Messi kullanıyormuş.
Hı. Vay.
Michael Schumacher kullanıyormuş. LeBron James kullanıyormuş.
Oo. Kış artık.
Ya saati söylüyorum.
LeBron James.
elli bin euro.
Çüş.
Pascal saatine bakayım.
Basit bir şey abi.
Ulan basit dedin, yine beş on bin euro vardır o. Dalga mı geçiyorsun?
Dur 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 dur. Seninkini bakayım.
Saatime mi?
Eğer Vay iyiymiş abi ya.
E bak. Kardeşim ama yani öyle Alişan'ın saati gibi değil. Neyse kardeşim e, milletin malı milletin malı milletin çenesini yoruyor. Alişan kazanıyor, kendisi çalışıyor. Güle güle kullansın. Allah nazarlardan saklasın. Tatlı da bir çocuk.
Amin.
Tabii biraz fazla geliyor elli bin euro falan. Yani bilmiyorum, kapalı çarşıda mesela Kolpa Ahmet var. E, sahte saat işinde.
O kim? Kolpa Ahmet kim?
Ya abi sahte saat işinde. iki yüz sene önce kapalı çarşıda geziyoruz.
Hı.
İçeride şark kahvesi var biliyorsun.
Hı.
Bilen bilir.
He?
Oraya da bir kahve içelim falan. Yine böyle gittik kapalı çarşıda şark kahvesinde kahve içiyoruz. İçeri bir adam geldi.
E?
Masamıza geldi. Kendini takdim etti. Kartını uzattı. Abi dedi ben saat işindeyim dedi. Sizi dedi müşterimiz arasında görmek isterim dedi. Ben de saat merakı var ya, orijinal saat satıyor sanırım.
Hı.
Hangi markalar var abi sende dedim. Hepsi var abi dedi. Sen ne istiyorsun dedi. Şu var dedi, bu var dedi. Mesela dedi iki yüz elli liralık sana şunu bağlayalım. Dedim ki abi ne yapıyorsun, iki yüz elli lira olur mu? Abi bizim olayımız sahte dedi. Kardeşim ben sahte ürün sevmiyorum dedim.
<laughs>
Öyle deme abi dedi. Bütün dedi ünlüler dedi işte yok Kıraç dedi, Cem Yılmaz dedi, Mazhar Alanson dedi, <laughs> Levent Kırca dedi. Onların hepsi benden alıyor dedi.
Yapma ya.
Ya sallıyor be kardeşim. Ben eminim o günden sonra bir listeye beni de katmıştır Kadir Çöpdemir de bundan alıyor diye ya.
Abi ya. Saati çok kötü bir şey.
Tabii abi sahte kullanmayalım, kullandırtmayalım kardeşim.
Şişt, şişt. Kadir adamın kartları var mı?
Var tabii oğlum, vereceğim, merak etme. Sen modelini söyle, yüz lira iki yüz liraya vereceğim.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Arayacağım abi.
Tamam.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Alişan'ı biliyorsun, demin bahsettik.
Tabii abi tabii.
Ee, annesi Alişan'a hamamda kız bakacakmış kardeşim.
Bulmuş mu?
Bilmiyoruz. Bu sefer Alişan e, bir başka haberle karşımıza çıkıyor.
Ne abi?
Türkiye Müzik Ödülleri yok muydu?
Evet.
Sen gittin mi?
Yok.
Aa, davet etmediler mi?
Ettiler.
E niye gitmedin?
Abi çok sap var.
Ne yapacağım o kadar erkeğin arasında diyorsun.
E tabii ya. Bana böyle geniş alan lazım.
Ama sen futbolcuyken de dar alanda oynamayı sevmezdin Pascal.
Tabii.
Ha, peki çapkınlıkta nasıl bir oyuncusun?
Hep dikine.
Ha, dikine oynamayı seviyorsun.
Sürekli atar. Saldır.
Bambaşkasın be Pascal.
Mersi canım.
Şimdi Türkiye Müzik Ödülleri'nde en iyi kadın şarkıcı ödülünü Demet Akalın bekliyormuştu. Ama Göksel almıştı.
Hı-hı. Ben olsam Demet'e verirdim.
Niye abi?
O Beşiktaşlı.
Ya neyse, en iyi kadın şarkıcı ödülünü Göksel alınca Demet Akalın'ın eski kankası, e, şimdi tabii arası bozuk Alişan'la, e, Göksel'in şarkısını tweet atmış.
Hı. Ne diye?
Acıyor, acıyor, acıyor diye.
Abi ya hep öyle derler.
Ne derler?
Acıyor, acıyor.
Ya bir dur arkadaşlar. Neyse Alişan acıyor acıyor diye tweet atınca Demet Akalın'ın kocası da üstüne alınmış.
Hı.
Bunlar Twitter üzerinden birbirlerine gider yapmışlar. Demet Hanım'ın eşi Alişan'a çorbacı s***na git e, seni orada vuracağım gibi bir şey demiş.
Hadi canım.
Gazete yazıyor abi. Neyse tam bu noktada ben araya gireceğim abi.
Girme abi.
Gireceğim abi.
Niye?
Abi s***na ben de gidiyorum. Buradan Alişan'a ve Demet Hanım'ın eşine sesleniyorum.
da çarpışmayalım abi. Arada bir harcanırız Allah muhafaza.
Tövbe tövbe.
Yo illa biz cuma günü çarpışacağız diyorsan o zaman ee, ne bileyim saatini söyleyin, o saatte olmayalım yani en azından. Sevgili Demet Akalın eşine ve Alişan öncelikle bir sükunet tavsiye ediyoruz. Hiç öyle kavgaya, dövüşe, gürültüye, patırtıya gerek yok.
Evet abi ya.
Ama biz Pascal'la sana beyin salatası ciğer yemeye gideceğiz.
A ama aman.
İlla bir düello olacaksa gözünü seveyim siz barışın ama olacaksa da orada olmasın diyoruz.
Biz deniz.
Abi yapmasınlar zaten.
Evet ya yapma yapma ya.
İyi çocuk Alişan ya.
Borazan, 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 Borazan.
Abi bu Razan ne be?
Ya. Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir'im.
Bir ilişkiden sıkıldın diyelim.
Evet abi.
Uzamak istiyorsun. İlişkiyi bitirmek istiyorsun.
Evet abi.
Bugüne kadar ilişkiyi bitirmek için uydurduğun en saçma bahane neydi hacı?
Hmm, annem izin vermiyor.
Kaç yaşındasın bunu söyledim?
otuz beş.
Kız yedi mi la bunu?
Yo ama bitirdi.
Akıllı kızmış abi.
Sen nasılsın da saçmaladın?
Ben de bir defa bir kızdan ayrılmak istiyordum. Bahane bulamıyordum. Sarhoş numarası yaptım üst üste.
Nasıl ya?
Yani sanki ben alkolikmişim gibi böyle sarhoş numarası. E, iki üç gün üst üste yapınca tabii yedi, bir daha görmedim.
Kızı yedin mi? Aa, iyiymiş bu. Deyim ben bunu.
Dene, kesin sonuç var bunda.
Büyüksün Kadir ya.
Ama tabii bu konuda daha büyük ustalar, daha büyük üstatlar var Pascal.
Ne gibi?
Bak Amerikan ordusunda denizaltı komutanı olan Michael Ward diye bir adam var.
Ee?
Adam evliymiş, bir de metresi varmış.
Metresi kaçak.
Kumaş değil abicim bu.
Abi ben onun var ya şarkısını seviyorum.
Ha, hangi şarkısını o? Neymiş o?
Şu metresim önü.
Abicim Allah iyiliğini versin. O metres başka, metris başka lan. O metris da senin dediğin.
Yapma ya.
Tabii abi o hapishane ya. Neyse. Ee, sulandırma Pascal, bir şey anlatıyoruz ya. Neyse bu denizaltı komutanı evliymiş, metresi varmış.
Tamam tamam.
Metresinden kurtulmak için hayali bir arkadaş uydurmuş kendi. Adı Bob. Metresine hep Bob'tan bahsetmeye başlamış.
Bab para.
Sonra Bob adına bir Facebook hesabı açmış.
Sonra?
Sonra olmayan hayali arkadaşı Bob'un adını açtığı e, Facebook hesabından metresine eklemiş.
Allah Allah.
Sonra Bob'tan metresine mesaj atmış.
Ne mesajı?
Arkadaşım Michael öldü, başın sağ olsun demiş.
Vay şaka. Kadın yemiş mi?
Abi hangi kadın yer bunu ya? İş ortaya çıkmış tabii. Adamı Amerikan ordusundan da attırmış kadın. Yani elinden geleni de yapmış davalar. Ben niye anlamıyorum biliyor musun?
Niye abi?
Abi biz erkekler hem başımıza böyle belaları sarıyoruz. Ondan sonra kurtulmak için de beyin lazım. E o da bizde yok. Sonra her şey birbirine karışıyor. Niye bile bile beyin gerektiren işlere giriyoruz ki biz baştan ya? Dünyaya kadın olarak gelmek ister miydin abi?
Aman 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 abi.
Peki dünyaya kadın olarak gelip Pascal Nouma'nın sevgilisi olmak ister miydin?
Aman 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 aman.
Ya.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, e, Gwyneth Paltrow, Gwyneth Paltrow, Gwyneth Paltrow.
Kadir. <laughs> Kim kim kim? <laughs> Gwyneth Paltrow.
Nasıl söylüyoruz lan bunu? Gwyneth Paltrow.
Gwyneth Paltrow.
Gwyneth Paltrow. Repeat after me all together please.
Repeat after me. <laughs> Oğlum. <laughs> O Kadir.
All, the, all together please.
Hold together. Kadir Avaya.
Uh, Gwyneth Paltrow.
Gwyneth Paltrow.
Ha, evet.
Ne?
O Oscar'lı aktris, Hollywood yıldızı içini dökmüş.
Evet. Sana mı?
Ya hiçbir Hollywood yıldızı içini bana dökmüş gibi bir halim var mı la benim?
<laughs> Yok.
E o zaman daha ne?
Ne demiş Gwyneth?
Çok ünlü bir yapımcı, bir film yapımcısı kendisine ahlaksız teklifte bulunmuş.
Nasıl? Ne teklifi?
Bu Gwyneth yıllar önce deneme çekimine gitmiş yapım şirketine.
E
Sonra yapımcı toplantıyı yatak odasına devam edelim demiş.
etmişler mi?
E, valla kadının kariyerine bakarsan sanki etmişler gibi gözüküyor.
E hayırlısı.
Nasıl bir toplantı yapmış olabilirler Pascal?
Bonoz veya şifon.
Ama o toplantı ciddiyetine yakışmaz. Mesela Gwyneth sunum yapmış mıdır?
Abi sunumun var ya, kralını yapmışlar.
E, PowerPoint'le mi?
Sanmam, direkt yapmışlar.
Ya bizzat kendisi mi yapmıştır sunumu?
Evet abi.
Vay be. Sen de ister misin abi böyle sunumlar yapılsın?
Tabii abi ya. Benimkini de balkona yapsın abi.
Alenen diyorsun.
<laughs> Tabii abi. Ben öyle sunum seviyorum.
E sonra ne yapacaksın?
Ben de sunum yapacağım.
Ha karşılıklı sunumlar.
E ayıp olur.
E son sen en son ne zaman sundun?
Dün.
Nasıl bir sunum?
Dün.
Ha, nasıl bir sunumdu? Nasıl bir toplantıydı?
Yorucu bir sorundu.
Peki sunarken kafe break falan veriyor musunuz? Ara oluyor mu?
Oluyor. Dört ayrı sunum yaptım.
Oha, neyle besleniyorsun ayıcık?
<coughs> Pardon.
E, yok bir şey yok bir şey, tamam. Tamam.
<laughs>
Geç yatıp erken kalkan program.
This is Metro F M.
Pascal, Burak Özçivit'i bildin mi?
Kadir. Bildim.
Nasıl?
Kağıt gibi.
Yakışıklı değil mi?
İnsan değil.
Hayret Pascal, sen bir erkeği böyle översin, iltifat edersin, görülmüş şey değil bu. Nasıl oldu bu ya?
Hey Kadir, rakibin değil.
Sen Burak'tan daha mı yakışıklısın?
Her türlü abi.
Neden abi?
Zenciyim Kadir Bey ya.
Abi benim zencilik işi ne alemde ya?
Abi damga vergisini yatırmamışız. Biraz aksadı.
Ha, iş biraz aksadı diyorsun.
Evet.
Abi ne alakası var peki damga vergisiyle?
Kadir, talep çok.
Allah Allah, neye talep çok?
Zencilik için başvuru çok.
Ya arkadaşım onu anladım, zenciye alaka var da damga vergisi ne ya?
Bürokrasi.
Vallahi geçenlerde vergi yatırdım Pascal. Damga vergisi istediler. Nedir abicim damga vergisi dedim. Hiç kimse ne olduğunu söyleyemedi. Niye damga için vergi veriyoruz biz?
Bana sorma ya.
Sana sormuyorum zaten kardeşim. Mesela geçici vergi diye bir şey vardı, sen bilmezsin.
Abi ben futbolcuyken ödedim onu.
Aa, sen o döneme denk geldin mi?
Tabi tabi tabi.
Abi verginin adı geçici vergi. yirmi beş sene geçmedi vergi, devam etti ya.
Abi vergi ayı yaklaşıyor.
Abi artık tamam, verginin ilk taksini ödedik de sende de bir asabiyet oluyor mu? Vergide böyle bir şey oluyor mu? İçe dönüş.
İyiceden olur.
Abi ödeme rakamı çıkınca değil mi? İnsan rakamı görünce böyle bir, bir sarsılıyor yani değil mi?
Hmm. Evet.
Omzunda ağlamak istiyorum ben Pascal.
Gel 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 gel.
Oo, hadi hadi, hadi yine aklıma geldi bak, ağlamak istiyorum.
Gel gel canım gel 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 gel.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, ya biz az önce Burak Özçivit dedik, sonra vergiye bağladık işe.
Kadir. Evet ya.
Burak'la ilgili bir şey anlatacaktım.
Ne dedi abi?
Burak at kaçırmış oğlum, at.
Hadi canım. Nasıl?
Ya bu çocuk Malkoçoğlu'nu oynuyor ya.
Evet.
Dizide de rol icabı ata biniyor ya.
Tamam.
Çekim sırasında at bir parlamış hacı. Burak'ı almış gitmiş.
Oo, şaka mı abi?
Yok abi, yirmi dakika Burak'ı aramışlar.
Aa! <laughs>
Sen, sen ata binmeyi biliyor musun?
Bilmiyorum abi. Sakat iş.
Evet abi, ben üç yaşımdan beri at binerim Pascal.
Yapma ya.
Ya benim için bir yaşam biçimi ata binmek Pascal. At gördüğüm zaman ben binmeden duramıyorum ya.
E peki abi. Ak gibi kadın sever misin?
Çüş diyorum sana sabah sabah. Ha biraz iri yapılı hanımefendiler güzel olur yani. E, tabii iri araba, ne bileyim iri yapılı güzel bir şey yani.
Ne? Ne? Ne?
Yani iyi araba, iri hanım, yani onlar güzel şeyler yani.
Yapma ya.
Bunları ver erkeğe, tamam, gerisi mühim değil.
Hadi ya.
Tabii abi, o yüzden kariyerimde hep benden daha boylu poslu hanımlarla beraber oldum.
E Kadir abi bütün kadınlar senden uzundu.
Ya sus kısa mı diyorsun bana, Allah kahretmesin.
Ne? <laughs>
Buradan erkeklere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kız arkadaşınız, eşleriniz sizden boylu poslu olsun. Kadir abinizi dinleyin. Kaybetmezsiniz.
Abi benim işim zor.
Niye ya?
Benim boy bir doksan. Benden iri kadın yok ki.
E, o zaman sana bir tane Ee, bir gülle atmacı falan bulacağız böyle iri yapılı.
Yok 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 abi. Onların var ya sakalı var.
E ama olacak abi, o dört başı mamur birisi nereden bulayım ben sana ya?
Voleybol olsa?
Aa Pascal bak çok doğru bir şey söyledin ha.
Neden?
Ee, vallahi güzel bir şey yani, öyle gözüküyor. Voleybolcular çok hoş gözüküyorlar ya.
Çok şükür abi.
Ha, bir voleybolcu, profesyonel bir voleybolcuyla çıkmak falan ha, ne diyorsun, olur mu?
O da olur abi. Peki senin sporcu sevgilin olur mu?
Oldu oldu.
Hangi spor?
Tekvando abi.
Abi lan.
Tekvandocu sevgiliyi erkeklere tavsiye etmiyorum abi.
Niye abi ya?
Abi öteki kadınlar bir yanlışın olduğu zaman tokat atıyor, ne bileyim kaval kemiğine ayakkabı burnuna vuruyor bilmem, ama tekvandocu direkt giriyor abi, direkt giriyor dönen tekmeyi ya.
Olsun abi. Severim ben. Ser kadın olsun.
Ya sen nasıl bir çeşitsin?
Allah Kadir ya.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
This is Metro F M.
Le Pascal, Naomi Campbell'ı bildin mi?
Kadir. <laughs> Kim kim?
Naomi Campbell'ı bildin mi?
<laughs> Evet evet. Bizim kabineden.
Evet ya, renk tonlarınız tutuyor hacı.
Evet abi.
Ya çok isterdim bir zenci sevgilim olsun, biliyor musun?
Hiç olmadı mı?
Ee, yani uzun süreli olmadı böyle. Şey oldu, kısa süreli <laughs> oldu.
Yapayım ben sana.
Vallahi ama.
Tabii.
Aa, kim lan?
Teyzemin kızı.
Kaç yaşında?
elli beş.
Yuh yuh ayıcık yuh. Bu aralar vay ya, ne yapıyorsun sen arkadaş?
Ya Kadir bu ara sıkıntı var.
Ha.
Zenci yok ya.
Niye?
Piyasası yok.
Niye lan?
Abi herkes zenci istiyor.
Trend diyorsun yani.
Evet abi ya. Çok çok trend.
Ama millet haklı abi, zenci kızlar çok hakikatli çıkıyor. Bir de çok, ben bu yaz Miami'de bir zenci kızlar gördüm. Olmaz böyle şey Pascal, Miami'deki o zenciler insan aklına fikrini aldı, çaldı, şey yaptı ya.
Ne, nereden biliyorsun? Tanıştın mı?
Ya tanışmam bak, Naomi Campbell erkek arkadaşı için hiçbir masraftan kaçınmıyormuş abi, yanlış anlama, erkek arkadaşı da bir milyarder ha.
Eh, eh, ne masrafı yapıyormuş?
Oğlum erkek arkadaşının doğum günü için Hindistan'da parti düzenlemiş lan kadın. Bütün davetlerin masraflarını özel uçak tutmuş, Naomi çekmiş. Ee, Diana Ross doğum gününde konser vermiş.
Kim o?
Amerikalıların Sibel Can'ı abi.
İyi, iyiymiş. <laughs>
Bulamadık bir Naomi Campbell gibi sevgili. Gerçi çok manyak kadın diyorlar ya.
Haklısın ya. Haklısın.
Ya Naomi Campbell beş yüz bin dolara, bir milyon dolara parti yapar. Bizimkiler doğum gününde bir, bir kot getirirler, dayarlar. Onun da bedeli yanlış olur.
Aynen abi.
Ya bu haberi okuduktan sonra ben kesin Afrikalı sevgili istiyorum hacı ya.
Zor abi.
Ya gerekirse Afrika'nın işlerine kadar giderim lan Pascal.
Abi orada var ya yerlersin ya.
Olsun abi, alacaksın ufak ufak öğreteceksin, hocalık yapacaksın.
En iyisi. Ben de öyle yapacağım.
Hadi hakkımızda hayırlısı valla. Bizden iyi kısmet mi bulacaklar be Pascal?
Evet abi biz gerek biliriz ya.
Ya o kapanın elinde kalırız ya.
Ama Kadir kapayı kolun.
E kim kaybeder?
Onlar.
E, herkes kendi derdine yanacak o zaman.
Öyle öyle.
Welcome, welcome.
Aragaz uykunuzu açar.
This is Metro F M.
Pascal, e, lükse düşkün müsün kardeşim?
Kadir Bey. Tabii abi sen?
Ya lüks demeyelim de rahata düşkünüm yani. Öyle derler yani, rahatına düşkün.
Estağfurullah.
Şimdi Pascal, araba içlerinin tasarımını yeniden yaptırmak moda olmuş.
Hı.
Senin arabanın içi nasıl?
Hayır gibi.
Bakmaz mısın abicim arabana?
Yok abi ya.
Ya Pascal bak sana nasihat.
Efendim.
Bir bineğine gül gibi bakacaksın, düşman gibi bineceksin.
Yapma ya. Niye?
Abi adettir bu.
Ha, kadın için adet ne?
Ee, onu bilmem ama derler ki erkekler e, Zaloğlu Rüstem gibi güçlü de olsan kadının karşısında yenilmeye mahkumsun derler.
Yapma abi.
Tabii abi, herhangi bir kadına karşı kazandığın bir tartışma hatırlıyor musun sen?
Yok.
Ee, ne konuşuyorsun? Malumunuz Pascal, hükmen yeniyiz ya hanımlar karşısında.
Yani sahaya çıkmaya bile gerek yok.
Yo, sahaya çıkacaksın, mücadeleni yapacaksın ama yenileceğini bileceksin yani. Bir kadına yenilmek bile ne kadar zevkli ama bir de onu bileceksin. Ha, ne diyorduk abi biz?
Öyle öyle öyle. Ee, bir ara arabada.
Ha ha, arabanın içlerini yeniden dizayn ettirmek moda olmuş. Ee, hatta deve kuşu derisi de en fazla moda olan şeymiş.
Hı-hı.
Dere, deve kuşu derisi.
Yuh.
Deve kuşu derisiyle dizayn edilmiş bir arabanın yaklaşık maliyeti bir buçuk milyonu buluyormuş lira olarak.
Yuh. Bu ne?
Abi bundan sonra tavuk falan yediğimde var ya deriyi atmayacağım, kenara ayıracağım yemin.
<laughs> Niye abi?
E yavrum ha deve kuşu derisi ha tavuk derisi. Biz de tavuk derisiyle kaplatırız. Bak yeni bir trend daha var.
Ne abi?
Şişli'de bir mekanda mesela viskiyle kızarmış sucuk yemek modası başlamış. Bütün ünlüler, iş adamları oraya gidiyorlarmıştı.
İğrenç abi ya.
Ya eskiden viskiyle lahmacun yerine kuru diyorlardı. Şimdi millet baksana sosyete öyle bir şeye başlamış. Sucuk, ekmek, viski. Bu ne be?
Abi ya sizin var ya ayarınız yok.
Doğru söylüyorsun paşam.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Le Pascal.
mister Kadir Çöpdemir.
Ah. Canım Twitter aleminde bizim için neler söylüyorlar bakalım mı?
Efendim. Bakalım.
Ee, Yıldıray Vural bak diyor ki seyir halinde millet bu adam manyak mı?
Hı.
Niye kahkaha atıyor? Diyor diyorlar. Güne sizinle başlamak güzel demiş sağ olsun. Ceren Arat yılın radyo programı ödülü Aragaz almış, tebrikler demiş.
Evet ya.
Furkan her sabah sizi dinlemekten sıkılmam demiş. Ayşe Sığırtmaç akşamları yemek yapmayı eğlenceli hale getiriyordunuz. Şimdi kahvaltıları şenlendiriyorsunuz demiş.
Doğru.
Ondan sonra Mert Öz Aytekin sabah yedide yolda olmanın tek güzel tarafı sizsiniz demiş.
Ay canım ya.
Tuğçe Küçük Uysal e, kadınlar Sokaktaki kedileri sevdiğiniz kadar evdeki öküzlere de şefkat gösterin lafına çok koptum demiş. Böyle bir şey mi dedik?
<laughs> Dedik dedik dedik.
Ne zaman dedik?
Dedik dedik. Geçen hafta.
Allah Allah, ben hatırlamıyorum. Peri Masalı da şey demiş. Kadir Çöpdemir'le Pascal'ın programına bayılıyorum demiş. Ne güzel. Herkesin hayatı bir peri masalı gibi olsa ya. Derssiz tasasız ha.
Olsun abi. Evet ya.
Anıl Yağcı demiş ki işe gelirken Pascal ve Kadir Çöpdemir'in Aragaz programını dinlemek artık bende alışkanlık oldu. Yol bitmesin istiyorum demiş.
Ne güzel abi.
Şükrü Genç de demiş ki dersi dinleyin, Aragaz'ı dinleyin. Aragaz bir derstir demiş. Bak biz bu biz bu ders Aragaz dershanesi işine daha çok ağırlık vermemiz lazım.
Ya doğru doğru. Evet aynen abi.
Duygu da demiş ki sabahları parkta yürüyüş yaparken gülen bir tip oldum sayenizde demiş. Ne güzel, sporunu yapıyorsun, gülüşünü yapıyorsun.
Evet.
Enerji ne?
Ne güzel ya.
Nazife Yüksel de negatifi pozitife çeviriyorsunuz demiş.
Çeviririz.
Eğer sizi dinlemezsem diyor Pınar enerjik olmuyorum diyor. Ne tatlı değil mi?
Olmaz olmaz.
Ay çok güzel. Hadi bütün bu bize tweet gönderen tatlı insanlara güzel bombastik bir şarkı çal Pascal hadi.
Çağırıyorum abi.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, cici kızı gördün mü?
Efendim Kadir'im. Yok abi.
Önce şunu bir göstereyim. Bak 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 şimdi.
Hop hop. Bu ne? Bu ne ya?
Kim bu? Dur dur bak uzaktan.
Ver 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 abi. Ver.
Ya vermem, dur uzaktan.
Bir, bir resim istiyorum.
Güzel mi? Güzel mi?
Çok güzel.
Peki bunun kim olduğunu biliyor musun?
Yok.
Bak bu. Çelik.
Hadi be.
Evet abi, müzik gösterisi için Çelik kadın kılığına girmiş ve bu pozları sosyal alemi çatır çatır sallamış.
Oha. Abi.
Sahneleyeceği Şizoid isimli müzikli gösterinin tanıtımı için.
Abi.
Ha.
Abi. Sen demesen aşık oldum.
Yalnız hakikaten ağız, dudak, modak nasıl olmuş Çelik'im? Çelik'im, Çelik'im ne yaptın sen?
Taş taş ya. Bu ne ya?
Çelik'e suyu vermişsin Çelik'im ya.
<laughs> Anlatın sindirin.
Evet sen, çünkü ben anladım sendeki sinyalleri, hemen fotoğrafını göster.
Evet.
Fakat çok ilginç bir şey söyleyeceğim Pascal.
Ee, evet.
Bazı erkeğe bu şey ne kadar, bak mesela şimdi şunu göstermesem Çelik'in şu şeyine baksan hakikaten biraz iri yapılı, hafif kilolu bir kadın gibi değil mi?
Yakış. Çok yakışıyor.
Ben sana da çok yakışacağını düşünüyorum ya bak.
<laughs> Hadi be ya.
Ya güzel bir yüzü var ya.
Git ya, git abi ya.
Şu sakalları lan ne olur be kardeşim ya, bir deneyelim ya, ne var ya.
Bu ne ya? Bırak abi ya. Bu ne ya? Yok ya.
Sakalları keseceksin, hafif bir makyaj.
<laughs>
Ha? Şöyle sarı böyle peluze gibi saçlar ha?
Ha. Evet sonra var sonra ay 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 ay.
Ne diyorsun? Ay! üç bin beş yüz liraya çoban aranıyormuş ve bulunamıyormuş Pascal.
Yok abi ya.
Yok abi değil, var abi. Muş'un, Muş'ta, Muş'ta arkadaş çok enteresan.
Nerede? Muş muş.
üç bin beş İşkur'a başvurmuş sürü sahipleri.
üç bin beş yüz liraya kadar, üstelik yemesi içmesi de ayrıca ödenmek kaydıyla ondan sonra çoban arıyoruz demişler ve daha bulamamışlar abi.
Ne? E?
üç bin beş yüz lira. Memleketin geldiği zenginliğe bak ya. Düşünür müyüz acaba işi çevirsek mi? Radyoculuktan çobanlığa mı dönsek?
Düşünürüm.
Hem doğanın ortasında, çıkının da güzel köy ekmeği, ayda üç bin beş yüz kafa az mı be abi?
Düşünürüm abi ya. Evet abi ya. Aynen. Oh, daha da harcamasın.
Ha, tabii harcamazsın. Doğada nereye para harcayacaksın?
Eh, tabii canım.
Çok güzel. Yalnız sen tek başına kalacaksın orada koyunla, e, koyun, çoban köpeklerle Allah muhafaza yani. Dağda bayırda ne olur?
Evet abi, evet abi.
Ama yani bu bunu şunun için okudum bu haberi. Bu memleketin geldiği noktadır bu.
Boş ver, boş ver.
Zenginleştik diyoruz, büyüdük, büyüyoruz diyoruz, daha güzel günlere doğru gidiyoruz diyoruz. Ah, bunun örneğidir bu işte. üç bin beş yüz liraya çoban bulamıyorsan hakikaten memleket e, zenginleşmiş demektir. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim sana.
Hı?
Ee, eskiden bu, bu işler böyle bildiğim duyduğum kadar çobanlık hani kuru ekmeğe e, aç insanların kuru ekmek kazanmak yemek için yaptıkları bir işti. Şimdi yemesini içmesini verip üstüne de üç bin beş yüz gayme veriyor.
Doğru, doğru.
Adam yine de üstelik İşkur devletin resmi ajansı bu işi sağlıyor. Adam yine de buna başvurmuyor.
Ya.
Şş, Pascal ya geyiğe de bel veriyoruz ama artık gitsek mi?
Eh, Kadir'im.
Zaman bitti kardeşim.
Ha.
Mesai mi yazıyor Pascal ya? Yürü la fırla ya.
Gidelim abi. Kalk abi, kalk, kalk abi, kalk.
Fırla fırla fırla. Efendim yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Görüşürüz, bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.